Bu videomuzda cebirsel ifadeler kazanım testini çözeceğiz. İlk sorumuz ile başlayalım. Bir cebirsel ifade vermiş bize, hangileri doğrudur diyor. Bu cebirsel ifademizi bir düzenleyelim. Görüyorsunuz burada aynı bilinmeyene sahip terimlerimiz var. Bunları bir düzenleyelim. 5x ile eksi 2x, bunları düzenlediğimiz zaman 3x oluyor. 4y ile eksi y var. Burası da artı 3y oluyor. Bir de artı 7'miz var. Bütün sayılarımızı, ifadelerimizi düzenledik. Şimdi bakalım 3 terimden oluşmaktadır diyor. Terim dediğimiz şey her bir bilinmeyen kendi başına bir terim ifade ediyor. Burada 3x vermiş, bu bir terimimiz. 3y vermiş, bu bir terimimiz. Ve burada da sabit terimimiz var. Sabit terimde önünde bilinmeyen olmayan terimimiz oluyor. Ama eğer biz bunu düzenlemeseydik, şu yukarıdaki gibi baksaydık, bu bizim kafamızı karıştırabilirdi. Bunları ayrı ayrı terim sayabilirdik ama bu şekilde değil. Bilinmeyen, aynı bilinmeyenler bir terim olarak sayılıyor. O yüzden bu doğru olmuş oldu. Katsayılar toplamı 13'tür diyor. Katsayı dediğimiz şey de bilinmeyenlerin önündeki sayılarımız. Bu arada sabit terimimiz de katsayı olarak sayılıyor. Yani 7, 3 daha 10, 3 daha 13. Bu da doğru olmuş oldu. Zaten sabit terim diye bahsettik sürekli. Bu da doğru olmuş oldu. Burada da bize bir model vermiş. Hangisi bu modelin cebirsel gösterimidir diye soruyor bize. Sarıları x olarak vermiş. Burada iki tane sarımız olduğu için buraya 2x diyorum. 1x, 1x, yani şöyle yazayım. 1, 2 tane x olduğu için 2x şeklinde yazıyorum. Pembelere eksi 1 demiş. Eksi 1, eksi 1, eksi 1, 3 tane eksi 1, eksi 3 oluyor. Bunu da parantez içinde yazmamızı istiyor. Daha sonra arada artı var. Artıyı da yazdık. Tekrar parantez açtık bu kısım için. Burada da yeşilleri eksi x olarak vermiş. Eksi x, eksi x, eksi x, 1, 2, 3 tane olduğu için eksi 3x oluyor. M'lere de artı 1 demiş. Bunları topladığımız zaman da artı 2 oluyor. Zaten şıklarda hemen bulacağız bunu. 2x eksi 3, eksi 3x artı 2. Yani cevabımız C şıkkıymış. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada bir çıkarma işlemi vermiş. Bu çıkarma işlemini buraya dağıtacağız. Şunu açalım. 7x eksi 5. Eksiyi buraya dağıttığım zaman ne olur? Eksi 4 olur. Eksi çarpı eksi artı oluyor biliyorsunuz. Artı 3x olmuş oldu. Artık bunları düzenleyebiliriz. Aynı bilinmeyene sahip olanları birlikte topluyoruz. 7x artı 3x. Ne oldu burası? 10x oldu. Sabit terimlerde eksi 5 eksi 4 eksi 9 olmuş oldu. Yani cevabımız C şıkkı.
İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce burada 2'mizi her bir sayı için dağıtacağım. 2 kere 2 4a oldu burası. 2 çarpı eksi 3 eksi 6 b oldu. 2 ile eksi 1'i çarparsam da eksi 2 olur. Burada da eksiyi dağıtacağım. Bu eksiyi dağıtmayı bu sayıları eksi 1 ile çarpıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Belki kafanızda daha rahat yer eder. Eksi ile çarparsam eksi 3a oldu. Eksi eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı 2b. Yine eksi ile eksinin çarpımı artı oluyor. Burası da 5 oldu. Şimdi bunları düzenliyorum. Şurada yazalım. 4a eksi 3a. Burada a kaldı. Eksi 6b artı 2b eksi 4b oldu burası. Sabitlerimiz de eksi 2 artı 5. Burada da artı 3 olmuş oldu. Yani a eksi 4b artı 3, yani cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuzda bir model vermiş. Bu modelde cebirsel ifade hangisidir diyor. Burada çarpma işlemi olarak vermiş. Yani direkt bir sonuç olarak değil. Onu da şöyle yapacağım. Sarılar x demek. X, X, P yani pembe olanlar da eksi 1 demekmiş. Bunları yazdım. Şu üst kısımda bana verilen cebirsel ifade ne oluyor? 2x eksi 3 oluyor. Ve bu yani şu ben bir satırı buldum burada. Sütun olarak da bundan kaç tane vermiş? 3 tane. Yani aslında ben 2x eksi 3 cebirsel ifadesini bir satır için 3 ile çarparsam neyi bulmuş oluyorum? Buradaki cebirsel ifadenin tamamını bulmuş oluyorum. Bunu dikdörtgenin alanını bulmak gibi düşünebilirsiniz. Uzun kenar çarpı kısa kenar. O yüzden 3 çarpı olacak. 2x eksi 3, yani cevabımız B şıkkı. Geldik 6. soruya. 6. sorumuzda kısa kenarı 2x eksi 3 cm, uzun kenarı 3x artı 1 cm olan dikdörtgenin çevresinin uzunluğuna ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikdörtgenin çevresini bulurken ne yapıyorduk? Ya bütün kenarlarını tek tek topluyorduk ya da işte 2 çarpı kısa kenar, 2 çarpı uzun kenar, sonra bunları topluyorduk. Tabii ki de çarpma işlemi daha güzel olacak. Onu yapalım. Şimdi kısa kenarlarının toplamını buluyorum. 2 kere 2, 4x, 2'yi ötekiyle de çarpmayı unutmuyorum. Eksi 6. Bu iki kısa kenarının toplamı. Bir de şimdi uzun kenarının toplamını bulalım. Bu da 2 çarpı 3x artı 1 oluyor. Bunu da çarptığım zaman 3 kere 2 6x, 2 ile 1'i çarptığımda artı 2 oluyor. Şimdi bunları toplamak kaldı. 4x ile 6x'i topladığım zaman 10x eksi 6 artı 2 de eksi 4 oldu. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bir kırtasiyeci tanesini x artı 3 liradan aldığı kalemlerin tanesini 2x eksi 1 liradan satıyor. Kırtasiyecinin bu kalemlerden 6 tane satması durumunda elde edeceği karı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biz ilk önce bir kalemden ettiği karı bulacağız. 2x eksi 1 liraya satıyormuş. Bu yani x artı 3'ten daha pahalı çünkü üzerine kar koyup satıyor. 2x eksi 1. X artı 3 de bu da aldığı fiyat. Şimdi karını bulmak için ne yapacağım? Çıkartacağım bunları. X artı 3. Parantez içinde yazmayı unutmuyoruz. Daha sonra buradaki eksiyi dağıtıyorum. 2x eksi 1. Yani eksi 1 ile çarptım gibi düşünebilirsiniz. Eksi x, eksi ile artıyı çarparsam da eksi oluyor. Eşittir 2x eksi x, x, eksi 1 eksi 3 eksi 4 oldu. Bu karı. Bir kalemden ettiği kar ama bana ne soruyor? 6 kalem satması durumunda. Ne yapacağım o zaman? 6 çarpı ettiği kar neydi? X eksi 4 eşittir. 6'yı dağıtıyorum tek tek. 6x. Bu 6x dediğim şey 6 çarpı x yani ama bu şekilde yazıyoruz. 6 kere 4 24, negatif olduğu için eksi 24. Yani cevabımız D şıkkıymış. Kuralı 3n eksi 7 olan sayı örüntüsünün 8. adımındaki sayı kaçtır? Eğer kuralını verdiyse örüntüyü bulmak zaten çok kolay. Ne yapıyorduk? Bilinmeyen yerine adım sayımızı yazıyoruz ve sonucumuzu buluyoruz. Yani 3 çarpı n yerine ne yazıyorum? 8 yazıyorum. Eksi 7. İlk önce çarpma işlemimi yapıyorum tabii ki de. 3 kere 8 24 eksi 7. 24'ten 7'yi çıkartırsam da 17 kalır. Burada da bir örüntü vermiş bana. Neyi istiyor? Kuralını bulmamı. Şimdi bunları yazalım. Birinci adımda 4 tane var. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Üçüncü adımda da 3 kere 3, 9, 10 tane var. Şimdi aradaki artış miktarını bulalım. Artı 3, artı 3 şeklinde artıyor. Burada da artı 3 şeklinde artıyor tabii ki de. Şimdi örüntünün kuralını yazarken ne yapıyordum? Artış miktarım üçer üçer. Artış miktarını alıyorum. Çarpı n. Örüntü kuralı yazarken n bilinmeyenini kullanıyorduk.
Daha sonra bunu birinci adımı burada yerine yazıyorum. Yani n yerine 1 yazıyorum. 3 oldu ama bana 4'ü vermedi. 4 olması için ne yapmam gerekiyor? Artı 1 eklemem gerekiyor. Demek ki örüntümün kuralı 3n artı 1'miş. Bunu kontrol etmek için diğer adımları da yazabilirsiniz. Mesela dördüncü adımı saymamıştım. 4'ü yerine yazdım. 4 kere 3 12. 13 olması gerekiyormuş dördüncü adımın. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13 olmuş oldu. Demek ki doğru yapmışız. Burada da yine örüntümüzün kuralını bulacağız. Birinci adımda 1 tane, ikinci adımda 3 tane, üçüncü adımda 5 ve dördüncü adımda 2, 4, 6, 7 tane var. Ne yapıyordum? Önce artış miktarını buluyordum. Artı 2, artı 2, artı 2 şeklinde artıyor. Artış miktarını alıyorum. Önüne çarpı yani n diyorum. Daha sonra yerine yazıyorum. Ne oldu? 2n oldu ama birinci adımda 2 yok, 1 var. Bunu 1 yapmak için 1 çıkartmam gerekiyor. Demek ki örüntümün kuralı 2n eksi 1'miş. Şimdi tabii ki de kontrolünü de yapalım. Dördüncü adım yerine yazıyorum. 2 çarpı 4 eksi 1. 4 kere 2, 8 eksi 1 eşittir 7. Yani doğru bulmuş olduk. Kerem haftalığından ilk hafta 3 TL, sonraki her hafta bir önceki haftadan 2 TL fazla biriktiriyor. Kerem bu şekilde 5 hafta devam ederek toplam kaç TL biriktirir diyor. İlk hafta 1, 2, 3, 4 ve 5. hafta. İlk hafta 3 TL'si birikmiş. İkinci hafta biriktirdiği para ne kadar oluyor? 5 TL. Yani 3 TL koyuyor birinci hafta, işte kumbarasına diyelim. İkinci hafta 5 TL koyuyor. Yani 3'ün üzerine 5 daha eklemiş oluyor. Yani sadece 2 TL atmıyor kumbarasına. Daha sonra üçüncü hafta 7 TL atıyor. Çünkü 2 lira daha fazla biriktiriyormuş. Dördüncü hafta 9 TL atıyor kumbarasına. Beşinci haftada 11 TL atıyor kumbarasına. Bana toplam kaç TL biriktirdiğini sorduğu için de bu haftaların hepsini topluyorum. 11, 9 daha 20, 7, 3 daha 10, 30 oldu, 5 daha 35. Demek ki 5 haftanın sonunda kumbarasında 35 TL birikmiş oluyor. Geldik sonuncu sorumuza. Burada kibrit çöpleriyle oluşturan örüntüde 6. adımda kullanılacak kibrit sayısı kaçtır diyor. İlk önce sayalım. Burada 6 tane var zaten kibritimiz. Burada 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. Burada bir zaten 6, 11'di.
12, 13, 14, 15, 16 oldu. Şuraya kadar 16 idi. 17, 18, 19, 20, 21 olmuş oldu. Şimdi artış miktarım kaçar kaçar artmış? Artı 5. Buradan buraya da artı 5. Buradan buraya da artı 5. Ne yapıyordum? Artış miktarımı alıyorum. Çarpı n yapıyorum. Birinci adımda birinci adımı yerine yazıyorum n yerine. 5 çarpı 1, 5 oldu. 6 olması için artı 1 eklemem gerekiyor. 5n artı 1 benim neyimmiş? Kuralımmış. Şimdi sağlamasını yapalım. Dördüncü adımı yerine yazdım. 5 kere 4 20 artı 1 daha 21 olmuş oldu. O zaman artık altıncı adımı bulabilirim. 5 çarpı 6 artı 1 yapıyorum. 5 kere 6 30, 1 daha 31 olmuş oldu. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.